İddaa Uzmanı kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Ben King Erkan. Bugün yepyeni bir ücretsiz kasa katlama kupon videosuyla siz değerli takipçilerimin karşısındayım. Karşılaşmamız Beşiktaş Antalyaspor karşılaşması 18 Ağustos 2024 Türkiye saatiyle 21.45'te karşı karşıya gelecekler arkadaşlar. 3 aynı orantıda arkadaşlar tercihte bulunacağım. Hepsi de aynı mantık, yani biri gelirse diğerinin de gelmesi otomatik olacak. Farklı farklı tercihleri sizler için sunacağım değerli takipçilerim. İlk tercihimiz şu şekilde olacak. Maç sonucu Beşiktaş ve 1.5 üst tercihinde bulunabilirsiniz. Yani Beşiktaş kazanır, karşılaşmadan 2 tane minimum gol çıkar diye düşünüyorum. Yine Beşiktaş kazanır, 2.5 üst biter diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani maç sonucu 1 ve 2.5 üst tercihinde bulunabilirsiniz. Oranlar gayet güzel. Bunun dışında yine karşılaşmanın çok risk almak istemeyen arkadaşlar için Beşiktaş'ın sahasında oynandığı için 2.5 üst biteceğini düşünüyorum. 1.54 ile 1.79 arasında oranlar değişiyor sitelere göre. 2.5 üst tercihinde bulunabilirsiniz. Kanalımda sizler için yeni taktik videoları, kupon videoları gelmeye devam edecektir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Başka bir taktik veya kupon videosunda görüşebilmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakınız.